Merhaba arkadaşlar, Bozdağ Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni nesil matematik sorularını çözmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, hemen birinci sorumuza geçelim. Ahmet sadece elli T L ve yüz T L'lik banknot veren bir banko-, bankomatikten, bankamatikten bir miktar para çekiyor. Ahmet bankamatikten çektiği parayla yüz elli T L tutarındaki elektrik faturasını ve dört yüz T L tutarındaki doğalgaz faturasını ödemek istiyor. Ahmet bu parayla doğalgaz faturasını ödeyebilirken iki faturasını birden ödeyemediğini görüyor. Ahmet'in bankamatikten çektiği banknotlar arasında rastgele çekilen bir banknotun elli T L'lik banknot olma olasılığı bir bölü üç olduğuna göre Ahmet bankamatikten çektiği parayla doğalgaz faturasını ödediğine, ödediğinde geriye kaç T L parası kalır arkadaşlar? Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Ahmet parayla doğalgaz faturasını ödeyebilirken, yani dört yüz, Ahmet'in eğer parası X ise dört yüz elli ve dört yüz elliye eşit bir parası var arkadaşlar. Fakat, fakat ikisi birden kaç lira yapıyor arkadaşlar elektrik faturasıyla? altı yüz T L yapıyor. Ama altı yüz T L'den az bir parası var. Ve rastgele çekilen bankomatiklerden, rastgele çekilen banknotlardan elli T L olma olasılığı bir bölü üç arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Yani orantımız ne bizim arkadaşlar? bir K bölü üç K, yani bir K elli T L ve iki K yüz T L'lik banknotlar arkadaşlar. Bunun mesela iki katını düşünelim arkadaşlar. iki K bölü altı K olsun. Burada iki K neyi temsil ediyor? elli T L'yi. altı K elli ve yüz T L'yi temsil ettiği için buradan da dört tane dört tane yüz T L. Burada da iki tane elli T L. Toplamı kaç oluyor arkadaşlar? dört yüz. dört tane dört yüz. iki tanesi de yüz oluyor. beş yüz oluyor. Bu olabilir. Bu araya denk geliyor mu arkadaşlar? beş yüz evet denk geliyor. üç katını deneyelim arkadaşlar. üç katını. Yani üç K bölü dokuz K yapalım. Burada üç K kaç tane? üç tane elli T L. elli T L arkadaşlar. Geriye kalan altı tanesi de altı tanesi de yüz T L. Burada toplam kaç lira yapıyor arkadaşlar? yüz elli, altı tane yüz, yedi yüz elli yapıyor. yedi yüz elli T L neden olmaz arkadaşlar? Ahmet bu parayla doğalgaz faturasını öderken iki faturasını birden ödeyemiyor. Şu, şu aranın dışına çıkıyor arkadaşlar. Bu yüzden dolayı arkadaşlar bu Ahmet'in beş yüz T L'si var. Doğalgaz faturası dört yüz elli lira ediyor. dört yüz ellisini ödediği zaman beş yüz eksi dört yüz elli o da eşittir elli T L'si kalır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı.
Hemen diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. Bir bekleme salonunun bir duvarı boyunca özdeş dört küp kutu aşağıdaki gibi aralarında eşit mesafe olacak biçimde aynı duvarın bir köşesinden diğer köşesine kadar aynı doğrultuda dizilmiştir. Bu kutuların birer, birer yüzeylerinin alanları dört x kare eksi yirmi x artı yirmi beş santimetre karedir. Ardışık iki kutu arasında iki x artı iki santimetre boşluk bırakılmıştır. Odanın en sağından en solunda duran kutuların ikişer yüzeyleri odanın duvarlarına bitişik olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi bu odanın santimetre cinsinden genişliğini gösteren cebirsel ifadenin çarpım, çarpanlarından birisidir diyor arkadaşlar. Ne diyelim arkadaşlar? Bir yüzeyin alanı buymuş arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Bu, bu ifadenin arkadaşlar hangi ifadenin açılımı bu arkadaşlar? iki x eksi beşin karesinin açılımı ise arkadaşlar demek ki bir tane kenar yani arkadaşlar. Şurası, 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 şurası. Bir tane kenar neymiş arkadaşlar? iki x eksi beşmiş. E bundan kaç tane var arkadaşlar? bir, iki, üç, dört tane var. dört çarpı iki x eksi beş artı boşluklar kaç tane var arkadaşlar? bir boşluk, iki boşluk, üç boşluk. Yani üç çarpı iki x artı iki. Bu bizim sorumun cevabını verecek arkadaşlar. sekiz x eksi, eksi yirmi artı altı x artı altı. Değil mi arkadaşlar? Evet. Ne kalıyor? on dört x eksi on dört kalıyor arkadaşlar. Diyor ki arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi bu odanın santimetre cinsinden genişliğini gösteren cebirsel ifadeyi bulduk. Genişliğini gösteren çarpanlarından birisidir diyor. Arkadaşlar şunu hemen iki parantezine bir alalım mı? İki parantez alırsak yedi x eksi yedi kalır. Evet, iki de çarpanı yedi x eksi yedi çarpanı C şıkkında yedi x eksi yediyi bulduk arkadaşlar. Hemen arkadaşlar diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, yanda verilen A B C üçgeninde B A C ve B C D açıları eşit. B D altı birim, B C on birim ve C D on beş birimdir. Buna göre A C kaç birimdir? A C arkadaşlar şu X soruyor, A C soruyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar A B C yani bakıyorum arkadaşlar. A B C üçgeni benzerdir arkadaşlar. A'nın benzeri nerede arkadaşlar? C açısında. B iki iki üçgeninde eşit arkadaşlar, aynı. Yani A B C ile e, D B C üçgeninde B açısı ortak. B açısı. Ve arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar?
O zaman B açısı ortak arkadaşlar. Şu açıyla, yani C açısıyla, yani C komple, yani şu açıyla da, şu iki açıyla da şu D açısı, D açısı benzerlik sağlıyor arkadaşlar. Eşit oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ne yapalım? Şu A açının, şu açının gördüğü yer ne? Büyük üçgende on bölü. E bunun eşiti neydi arkadaşlar? altı. Bu üçgende D C B açısı, yani şurası altı birim. Eşit olacak arkadaşlar. Buradan şu ortak görünen B açı vardı. Büyük üçgende ne? X'tir bu. Küçük üçgende arkadaşlar on beş birim. on beş birim. Arkadaşlar ikiye bölelim beş, ikiye bölelim üç. Çapraz çarpılacağı için şurayla da sadeleşip üçe bölelim bir, üçe bölelim beş. X eşittir arkadaşlar. beş kere beş yirmi beş santimetre olarak, yani yirmi beş birim olarak buluruz arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Hemen diğer dördüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bakkal sahibi Ahmet Bey tanesi iki T L aldığı yüz dört adet çikolatayı dörtlü ve altılı paketler halinde hazırlayarak satacaktır. Ahmet Bey tüm çikolatalarını paketlediğinde toplam yirmi paket elde etmiş ve dörtlü paketlerin ve altılı paketlerin birer adetlerin satış fiyatları sırasıyla on iki T L ve on beş T L olarak belirlemiştir. Buna göre Ahmet Bey hazırladığı tüm çikolata paketlerini sattığında kaç T L kar elde eder? Hemen ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Dörtlü paket diyelim. Altılı paket çikolata diyelim. Bundan X adet olsun adet dörtlü paketlerden. Altılı paketlerden de Y adet olsun arkadaşlar. Y adet. Ne diyor arkadaşlar? Dörtlü Ahmet Bey çikolata paketlerinde toplam yirmi paket oluyormuş. Yani arkadaşlar ne oluyor? Ne bulduk arkadaşlar? X artı Y eşittir yirmi paket yapıyormuş. Şimdi toplam çikolata adet bakımından kaç tane arkadaşlar? yüz dört adet. Yani X adet dörtlü paket kaç tane olur arkadaşlar? dört x tane olur kızım. dört x tane çikolata adeti olur arkadaşlar. Artı altı taneymiş altılı paket. Y, Y adetmiş paketten. altı Y de sayısını belirler. Toplam kaçmış arkadaşlar? yüz dört. yüz dördü de buraya yazacağız arkadaşlar. Buradan arkadaşlar X'i çekelim. Şu ilk denklemden X eşittir yirmi eksi Y olarak buluruz arkadaşlar. Bu X'i gelelim arkadaşlar şu denklemde yerine yazalım. dört çarpı X yerine yirmi eksi Y artı altı Y eşittir yüz dört. seksen eksi dört Y artı altı Y eşittir yüz dört arkadaşlar. iki Y eşittir arkadaşlar yüz dört kaç çıkar? seksen çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? yirmi dört kalmaz mı arkadaşlar?
Evet, yirmi dört kalır. Buradan Y eşittir on iki arkadaşlar. Yani altılı paket on iki tane paket varmış. on iki, on iki adet arkadaşlar. E, toplamı yirmi idi. Burada sekiz adet var arkadaşlar. sekiz adet var. E, dörtlü paketleri kaç liradan satıyor arkadaşlar? on iki çarpı sekiz. iki, sekiz, on altı, elde var bir, doksan altı T L buradan. E, altılı paketleri on beş T L'ye satıyor. Ya on iki tane var arkadaşlar. on beş çarpı on iki çarparız. iki, beş, on, otuz, bir, beş, beş, bir kere bir, bir. Buradan yüz seksen T L diyor arkadaşlar. E toplamı ne kadar ediyor arkadaşlar? Toplam bunun iki yüz yetmiş altı T L ediyor arkadaşlar. Toplamı iki yüz altmış yedi T L. E bu tanesini iki T L'ye almıştı. yüz dört tane almıştı. E yüz dört çarpı iki. iki, dört, sekiz, iki, sıfır, sıfır, iki yüz sekiz T L'ye almış arkadaşlar. iki yüz yetmiş altı T L'ye çarp satmış. Ne olacak arkadaşlar? iki yüz yetmiş altıdan iki yüz sekiz T L'ye çıkarırsak on altıdan on altıdan sekiz, sekiz kalır arkadaşlar. altı sıfır altmış sekiz olarak altmış sekiz T L kar elde etmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü soru çözümünün sonuna geldik. Lütfen videolarımız devam için Bozdağ Akademi üye olmayı unutmayalım. Bozdağ Akademi sizleri seviyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.